Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yurt dışından PİX LİNK diye bir kamera siparişi verdik ve bunu sizlere göstermek istiyorum ben. Şimdi kutumuzu da açıyoruz. Kullanma kılavuzumuz da bu şekilde, gördüğünüz gibi. Kare kodu okutunca da uygulamamızı indirecek ve hep beraber bakacağız arkadaşlar. Kameramızda bu şekilde açma tuşu, bir de mode yani reset düğmesi diye geçiyor bunlarda. Burada da hafıza kart girişi var gördüğünüz gibi. Bu da 360 derece dönebilen kamera. Yani kamerayı sabitleştiriyoruz. Şu şekilde kancası vardır. Kancayı taktığın zaman da burada da çift taraflı bantı var. İsterseniz masaya yapıştırın, isterseniz herhangi bir duvara yapıştırabilirsiniz. Şu şekilde döndürebilirsiniz. İçeriğinden de ufak bir kablo çıkıyor. Şarj kablosu. Ve bu normalde kameramız ortalama 15 dakika çekim yapıyor kablosuz. Bunu da baştan söyleyeyim ben. Şimdi kameramızı açalım. Ve kameramız şu anda açık. Ve şu an açtık. Ve hemen telefonumuzdan da uygulamasını indireceğiz. Ve hep beraber bakalım. Ve şimdi buradan da uygulamanın ismini yazabiliriz. Şuradan PİX LİNK Cam diye burada o çıktı arkadaşlar. Buradan şu an yükle diyoruz. Gördüğünüz gibi. Şu an indi. Ve indikten sonra da uygulamamızı açıyoruz. Next diyoruz. Şimdi burada da kameranın kendi Wi-Fi'sine yönlendirecek. Buradan uygulamayı kullanacağınıza dair bir kabul edin diyor. Şimdi arkadaşlar buradan artıya basıyoruz. Ok diyoruz. İzin ver diyoruz. Konum olarak. Tekrar artıya basıyoruz. Buradan da şu an bluetooth'umuz da açık. Normalde ben sadece kameranın kendi Wi-Fi'sine bağlanacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Pixa diye geçiyor burada kameranın kendi Wi-Fi ismi. Hemen buradan bağlanalım. İnternet şu anda kullanılamıyor dediyse de sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen uygulamaya geçiyoruz. Ve burada da şu an uygulamamızı açtık ve online yazıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani ben şöyle sağa sol yapayım. Şöyle görüyorsunuz.
Şöyle gördüğünüz gibi kamera bu şekilde. Hatta kendimi de şöyle göstereceğim ben. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle donması kasması var biraz. Karar sizin ama güzel bir parlaklığa sahip gördüğünüz gibi. Şuradan da tam ekran yapalım. Şöyle hemen. Şöyle sağa sol yapalım. Hatta şöyle düzeltelim. Normalde 80 derece açısı var bildiğim kadarıyla. Kullanma kılavuzunda o şekilde yazıyor. Ve arkadaşlar şu an yakın yakın gösteriyor. Yani bir salonun bölümünü koyduğun zaman sadece şu iki bölümünü alıyor. Yani şu televizyonu ya da şu koltuklara herhangi bir yere almıyor. Sadece bir kısmını alıyor. O şekilde söyleyebilirim ben. Yani benim pek hoşuma gitmedi kamera. Yani karar sizin. Beni idare etsin diyorsanız kamerada bu şekilde. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.